Ya CarrefourSA dediğinizde arkadaşlar CarrefourSA'nın çalışması var. CarrefourSA'ya ne dedik en son? Aynı hisseleri söylüyorsunuz. Yani CarrefourSA'nın otobüsün yönü aşağı. Otobüsün yönü aşağı dedik. CarrefourSA için de öyle. 75 ve 60'lara gelebilir dedik. Orada tepki alımı yapıp ne olur 75'i görür. Kırması halinde 85 ama 75'ler önemli direnç noktası oldu şu anda. Yani CarrefourSA şu anda son durum bu. Yani bakalım daha aşağısı görünüyorsa onu verebiliriz. En son 60'ı görmüşüz. Şimdi bazen grafikler görünüyor. Bazen de görünmüyor. Yani sonradan gösteriyor kendini. Piyasaya göre grafik oluşuyor arkadaşlar. Ben de ne görürsem onu söylüyorum. Çünkü o yüzden sık sık aslında şey yapma, yani sık sık derken destek seviyesine geldiği zaman orada tekrar bakmak lazım. Şimdi CarrefourSA'nın son durumu ne? CarrefourSA dedik ki 60'lara kadar gelebilir. Orada tepki alımı yapabilir. Bak tam da dediğim yerden tepki alımı yapmış. Görüyor musun? Buralara gelecekti zaten. Gelmiş. Güçlü desteği burası. Çok güzel. Tepki alımının devamı olabilir. 60'lara tekrar görebilir. Yani 60'ları görmemiş. 60'ları tekrar görmek isteyebilir. Ben gördüğümü söyleyeyim. Evet, CarrefourSA burada güzel destek yapmış. Buyurun size bir örnek daha göstereyim. O at gözlükleriyle bakan arkadaşlarımız. Hayata at gözlüğüyle bakan arkadaşlarımız. CarrefourSA kaç paraya gitti? 250 liralara gitti. Kaç paraya düştü? 70 lira düştü. Bak 70 liralara. Kaçta biri? Neredeyse 5'te birine düştü. 60'ı da gördü. 5'te birine düştü. Yani 50 bin liran varsa 10 bin lirayı gördün sen. 10 bin lirayı gördün. Evet. Görebiliyorsun yani. O yüzden paranızın kıymetini kaybetmeden önce bir anlayın yani. Paranızın kıymetini bilin. Zamanında almış adam 50 liralardan satmış 200'lerin üstünde. Yani sen de gidip tutup 200'den alıp daha sonra 50 liralardan mı satacaksın yani? Daha ne olsun yani, bu şey değil ki arkadaşlar. Uzay zannediyorsunuz burayı. Sonsuz boşluk zannediyorsunuz. Hayır, öyle bir şey yok. Hisselerin gidebileceği bir seviyesi var. Spekülatif gidiyorsa önceden endeksi satın alıyordur. Onu da görüyoruz. Onun da gidebileceği bir yeri var. Yani maksimum seviyeleri var yani.
Bazı hisselere teknik analiz yapılmıyormuş. Ya sen yapamıyor olabilirsin. Sen yapamıyor olabilirsin teknik analiz. Yapana niye şey yapıyorsun yani? Evet. Sen yapamıyorsun demek ki. Her hissenin analizi vardır arkadaşlar. Spekülatif de olsa vardır. Gidebileceği bir seviyesi vardır. Bir kapasitesi vardır yani. Bir malın bir değeri vardır. CarrefourSA'nın da burasıymış arkadaşlar. Gitmiş aşağıda burada trendinde kırmış aşağı gelmiş. Bak burada aslında direnç yapmış. Burada hemen aşağıda geleceğini belli etmiş. Yani alt banda girmiş. Ben ne diyebilirim CarrefourSA ile ilgili? Tamam, güzel yerlere düşmüş. Güzel yerlere düşmüş. Buralar güçlü destekler. Aslında şuradan çizsek daha güzel olur. Ama ne gördüm ben? Ne gördüm ben onu söyleyeyim. İşte şuradaki destek. Şimdi çok fazla çizildiğini biliyorum. Eski çizimlerimi silmek istemiyorum. Şimdi şuradaki arkadaşlar destek seviyesini gördü. Tepki alımı yaptı. Aşağıda birazcık daha kayabileceği bir seviyesi var. Oraya da bir önlem alınsa fena olmaz. Yani tepki alımı yapıp aşağı gelebilir. Aslında şey mi yapalım? Silelim mi ya burayı bir saniye? Bir daha çizeyim bir saniye. Burada güzel desteği vardı. O yüzden bu desteğinden tutundu. Artık tepki alımı yapması gerekiyordu arkadaşlar. Bir yere kadar diyorum ya, bir yere kadar. Tepki alımı yaptı. Tamam. Şimdi manipüle mi vardı bu hissede? Hayır, manipüle yoktu arkadaşlar. Güzel desteği burasıydı. Buraya kadar gelebilirdi. Yani çok güzel çıkış yaptı. Ama güçlü desteği nereye kadar? Hala bak aşağıda ufak tefek yerler gözüküyor şu anda. Tamam, güzel desteğine tepki alımı olabilir. Güzel de bir tepki alımı yapabilir. Ama hala dip değil yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Burada yapacağı yükseliş yine tepki alımı olabilir. Hala dip değil. Dip değil hala. Şimdi gözüküyor. Önceden gözükmüyordu. %20. Bakayım %20 neresi? Benim söylediğim seviye mi? 50 lira. Yani manipüle falan edilirse 50 liraya kadar da gelebileceği yeri varmış. Burada tepki yükselişi yaparsa nereye kadar gider? Hani bu süre zarfında tepki yükselişi yaparsa. Şuradaki bir direnç seviyesi var. Şuraya kadar görebilir gibi görünüyor. Yukarıda arkadaşlar yaklaşık 100 liraları var. 100 lira. Aşağıda arkadaşlar 50 liraları var. Şu anda CarrefourSA'nın bandı bu olmuş. En kötüsü yani. En kötü seviyeleri de veriyorum ki. Manipüle, baskı vesaire. Şu ana kadar buraya kadar düşmesi normalmiş. Hani bundan sonra da bir baskı, manipüle vesaire gibi durum olursa 50 liraları görünüyor.
Ya oralar görünüyor. Başka bir şey de görünmüyor. Yani 60 demişiz ama 50'lere kadar da 50 bile değil. Yani 55'ler falan. Ya 60 demişiz işte oralar arkadaşlar. 50, 60'ın biraz altı olabilir diyor. Yani 56, 57. Yani zaten 60'ı da şey vermiştik yani yuvarlak vermiştik. Ta ne yukarılardan gördük biz o rakamı. Yani benim burada diyebileceğim şey 50 görünmüyor da 50 görünmüyor da 55'ler falan olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar Carrefour'u şöyle yapalım biz. Carrefour'u şöyle yapalım. Tepki alımı yapabilir. 100 liraya kadar da kapasitesi var. 100 liraya kadar. Aşağıda da 65 demişiz ama belki 55'e kadar salabilir. Bu yani bu. 60 yine de biraz altına kayabilir belki diyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Aslında aynı şeyler. Sadece direnci var 100 lira. 75'lerde bir desteği var. İşte o desteği de bugün görmüş herhalde. Görmüş mü? Direnci var. Görmüş mü acaba? Görmemiş. Belki biraz daha zorlayabilir. Evet. Evet. Performans yok. Çok böyle müthiş bir performans ben göremedim. Yani yine de önlem alırsa fena olmaz. Yani var da performans müthiş değil yani. Beni cezbetmiyor. Cezbetmedi beni. Belli de olmaz gerçi ama beni cezbetmedi. Bence önlem almaya devam. 50, 55, 60 oralar. Görmemiş tip. Erken dönmüş biraz. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Şurayı da düzeltelim. Burada da direnci varmış hemen. Hemen üstte direnç yapmış. Bak şuralara namussuz. Hemen direnç yapmış. Evet. Kırması halinde birazcık daha yükselebilir diyor ama %20'ye kadar. Kırarsa burada direnç yapmış. O 70-72'lerde direnç yapmış. İşte bugün en fazla gördüğü rakamı. %23 de aşağı yukarı diyor bak. %23 aşağı, yüzde bir o kadar yukarı ve bir o kadar aşağı diyor. Yani eğer şayet burayı kırarsa bir %20'si falan var. Orayı da kırarsa daha fazla da yükselir zaten de. Ama bana kalırsa evet 85'ler diyor ya. 85'leri direnç yapmış o civarlar. Aşağıda %22, 23'ü var. 55'lere kadar en fazla işte. Öyle görünüyor şu an için. Yukarıda da 85'leri var. Yani burayı kırarsa mevcut seviyesini. Ben 75 demişim ama herhalde orası 72 mi ne? Kaçı görmüş bugün?
72,5. 75 değilmiş orası. 72,5. Peki yani 72,5'u kırarsa şöyle yapalım. 72,5'u kırarsa 85 ve yüzler var. Yani görünen bu. Aşağıda da 60'lar var. 55'e kadar olabilir diyor. Son durum bu arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseye. Evet. Son durum bu. Performans kötü değil ama güven vermedi bana yine de. Teminata ayrılsa fena olmaz. Hala aşağıda dip görmemiş. Dip görmediği zaman ben bir düşünüyorum zaten. Evet, sıradaki hisseye geçelim. Hangi hisseye bakacağız?